Bu bölümde makat kaşıntısını, diğer adıyla pruritus ani hastalığını anlatacağım. Makat çevresinde hastayı rahatsız eden ve tekrarlayan kaşıntı olmasına kaşıntılı anüs, diğer adıyla pruritus ani denir. Dayanılmaz bir kaşıntı isteği olan bu hastalık toplumda sık görülür. Özellikle geceleri ve dışkılamadan sonra şikayetler artar ve bazen çok rahatsız edici olur. Kısaca makat kaşıntısının sıklıkla rastlanılan nedenlerini özetleyecek olursam, makat bölgesinin aşırı titizlikle temizlenmesi gayreti ve tahriş edilmesi makattaki kaşıntıyı arttıracaktır. Makat bölgesinin temizlik sonrası veya terlemeden dolayı ıslak kalması, belli içecekler, örneğin asit içeren meyve suları, kafein içeren içecekler, örneğin kahve, çay, kola, aşırı bira, alkol tüketilmesi bazı kişilerde şikayetleri arttırıcı olabilir. Yine aynı şekilde bazı yiyecekler, örneğin çikolata, domates, fındık, patlamış mısır, baharatlı soslu gıdalar, mezeler, kuru yemiş sorun teşkil edebilir. Buna ek olarak bazen bazı hastalıklar, örneğin paraziter hastalıkları, bazı deri hastalıkları, sedef hastalığı, egzama gibi, yine makat bölgesinde yerleşen hemoroid veya çatlak hastalığı, yine ender olarak rektum kanseri ve makat kanseri kaşıntıya neden olabilen hastalıklardandır. Birçok nedenle meydana gelen bu kaşıntılı makat hastalığının ayırıcı tanısı çok önemlidir. Mutlaka uzman bir doktora muayene olmanız gerekir. Kulaktan dolma tedavilerin yanlış olduğunu bilmeniz gerekir. Makat bölgesinin temizliği, yenilip içilen besinlere dikkat edilmesi ve muayene sonrası doktorunuzun önerdiği ilaçları kullanarak sıkıntınıza çözüm bulabilirsiniz.